Merhabalar. Bu videoda sizlere kolay ürün ekle kısmından varyantlı ürün ekleme işlemi nasıl gerçekleştirilir bunu göstereceğim. Entegra ana menüden ürünler, kolay ürün ekle, manuel, normal ürün ve varyantlı ürünü seçiyoruz. Bu alandan ürünün durumunu aktif ya da pasif olarak seçebiliriz. Ürün tipi bu alandan seçilir. Kategorimizi bu alandan seçiyoruz. Örneğin benim kategorim tişört. Stok kodumuzu buradan oluşturuyoruz. Bu şekilde bir stok kodu oluşturdum. Burada stok kodunun girişini sağlarken Türkçe karakter ve boşluk olmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. İlan başlığımızın girişini bu alana sağlayabiliriz. Örneğin tişört olarak bir başlık belirledim. Burada siz başlığınızı yazabilirsiniz. Ürünümüzün markasını seçiyoruz. Eğer bu listede sizin istediğiniz marka yoksa M butonuna tıklayıp buradan marka, marka ismini yazabilir. Aktif ve ekle dediğinizde marka buradaki listeye eklenir. Buradan markayı seçebilirsiniz sonrasında. Varyantlı ürünlerde barkod varyant kısmında seçilir. Buradaki alanları doldurmuyoruz. GTIN ve MPN alanları doldurulması zorunlu alanlar değildir. İsteğe bağlı doldurabilirsiniz. Fatura ismi kısmında fatura keserken isim alanına yansımasını istediğiniz farklı bir isim varsa buraya bu ismin girişini sağlayabilirsiniz. Bir alt başlık ürün için belirleyebilirsiniz. Örneğin N11'e ürün gönderirken alt başlık göndermek isteyebiliriz. Buraya bu başlığın girişini sağlayabiliriz. Ürüne ait desi, ağırlık, en, boy kısımlarını bu alandan doldurabiliriz. Girişini sağlayabiliriz buradan. Ürünümüzün bir son kullanma tarihi varsa miat kısmından son kullanma tarihimizi belirleyebiliriz. Entegra'ya bağlı kargo entegrasyonumuz varsa buradan örnek olarak bu ürünüm kargoya teslim ederken iki paket halinde teslim edilebilecek bir ürün. Buraya bu durumda 2 yazıyorum. Eğer tek pakete sığıyor ve tek paketle gönderiliyorsa burada 1 olarak kalabilir. Kargo paket tipimizi buradan seçiyoruz. Dosya ya da koli olarak. Ürüne ait bir raf numarası varsa kolay ulaşım için ürüne buraya raf numarasını girebilirsiniz. Para birimi bu alandan seçilir. KDV yine bu alandan seçebilirsiniz. Ürünün fiyatlarını bu alandan girebiliyoruz. Burada aktif olan pazar yerleriniz görünür. Örneğin N11'in fiyatını giriyorum.
Eğer N11'de indirimli bir fiyat göndermek istiyorsam buradaki indirim yok yerine N11 indirim tipimizi seçebiliriz. İndirimli fiyat cinsinden diyorum ve buraya indirimli fiyatımı yazıyorum. Burada indirim yok olsaydı bu fiyatı göndermez. Tek fiyat olarak buradaki fiyatı baz alırdı. Fiyat cinsinden dediğimizde bu alanı gönderebiliyoruz. Burada aktif olan diğer pazar yerlerinin fiyatlarını doldurabilirsiniz. Eğer kritik fiyat kullanmak isterseniz buraya kritik fiyatınızı yazabilirsiniz. Örneğin ben buraya 450 TL kritik fiyat yazıyorum. Buradaki indirimli fiyatım 450 TL'nin altında olduğu için pazar yerine gönderirken hata oluşur. İndirimli fiyatımız gönderilmez çünkü kritik fiyatın altında kalıyor. Yanlış fiyata satışın önüne geçmiş oluruz. İsteğe bağlı olarak kullanabilir ya da boş bırakabilirsiniz. Ürünümüzün stoğunu buraya yazabiliriz. Örneğin 5 adet stoğum bulunuyor bu üründe. Varyantların toplamı ile beraber farklı bir stok varsa, örneğin varyantlarımın toplamı 10. Buraya toplamını yazabilirim. Sanal stok kullanmak isterseniz burayı tıklayabilirsiniz. Kaydet dediğimizde buraya ikinci bir stok alanı açılır ve varyantlarda da adet 2 alanından sanal stok girebiliriz. Bu şu anlama gelir. Örneğin sanal stoğa 100 yazdım. Ürün her güncelleme aldığında pazar yerinde 100 adet olarak besleme yapılır. Varyantlarınızda kaç adet varsa, kaç adet sanal stok kullandıysanız o kadar sanal stok güncellemesi yapılır. Sipariş düştüğünde sanal stok düşmez. Sınırsız stok gibi düşünebilirsiniz. İsteğe bağlı olarak kullanabilir ya da boş bırakabilirsiniz. Kritik stok kullan. Bu alanı kullanmak isterseniz buraya bir kritik stok adedi yazıyoruz. Örneğin buraya 2 yazdım. Varyantımız, bir varyantım 5 adet örneğin. 2 kritik stok 5'ten düşer ve varyantımın adedi 3 olarak pazar yerine gönderilir. Bir diğer varyantımın stoğu örneğin 2. Burada 2 olduğu için pazar yerine 0 olarak gönderilir ve pazar yerinde ürün satışa kapanır. İsteğe bağlı olarak kullanabilir ya da boş bırakabiliriz bu alanı. Sonrasında sağ alttan ileri diyoruz. Buradan ürünümüze ait resimler varsa artı butonuna tıklayıp resimlerimizi ekleyebiliriz. Örneğin burada bu resim ve bu resim ürünümün resmi. Buradan tek tek ya da toplu olarak seçip aç dediğimde buraya getirebiliyorum. Resmin üzerine mouse'u getirdiğimde büyük hallerini görebiliyorum resmin. Açıklamamızın girişini bu alandan sağlayabiliriz. Örneğin buraya Tişört olarak bir açıklama yazıyorum. Açıklamanın yine buradan yazı tipini değiştirebilirim. Boyutunu ayarlayabilirim. Kalınlık, italik ve altı çizili şeklinde ayarlamasını yapabilirim. Bu alandan da açıklamanın rengini belirleyebilirim. Buradan tamam dediğimde açıklamanın rengi istediğiniz renk olabilir. Eğer açıklamamıza görsel eklemek istersek buraya bir canlı link üzerinden görsel ekleyebiliyoruz. Bunun için de buradaki resim linkine resim butonuna tıklıyoruz. Bu alana resim linkimizin girişini sağlıyoruz. Resim linkini bu alana yapıştırıyoruz. Ardından tamama tıkladığımızda resim açıklamaya ekleniyor. Sonrasında yine sağ alttan ileri diyoruz. Bizi seçenek varyant alanına getiriyor. Seçenek varyantlarımızı da buradan seçenek adı kısmında benim ürünüm örneğin renk ve beden içeren bir ürün, tişört olduğu için renk diyorum, ekle diyorum, beden diyorum, ekle diyorum. Burada rengimi seçiyorum. Örneğin beyaz. Bedenimi buradan seçiyorum. Beyaz small beden elimde 5 tane var. 5 adet diyorum, ekle diyorum. Siyahtan, siyah medium'dan da yine 5 adet bulunuyor elimde. Buradan ekle dediğim zaman beyaz ve siyah olmak üzere 2 tane varyantımı ekledim. Sizin diğer varyantlarınız varsa, diğer bedenleriniz varsa buradan tekrar onları seçip ekle diyebilirsiniz. Buradaki varyant kodu alanımızı dolduruyoruz. Varyant kodu burada ürünün varyant stok kodu anlamına gelir. Doldurulması zorunludur. Buraya varyant kodumun girişini sağlıyorum. Ürünümüzün orijinal barkodunu bu alana giriyoruz. Buraya ben rastgele bir barkod girişi sağlıyorum. Siz orijinal barkodu girebilirsiniz. Ürünlerin arasında eğer fiyat farkı varsa buradaki fiyat farkı alanından bunu belirtebilirsiniz. Örneğin beyaz fiyatım genel kısımdaki gibi 400 lira. Siyah ürünümse 450 lira örneğin. Buraya eğer 450 liraysa 50 TL girişini sağlıyorum ve genel kısmındaki 400'e 50 TL ekleniyor. Fiyat farkı bu şekilde oluşuyor. Burada bir tane varyantımız 0 olarak kalması zorunludur. Genel kısmındaki fiyatı baz alır bu durumda. Diğerlerini isterseniz fiyat farkı girişi sağlayabilirsiniz. Renge, bedene, ölçüsüne göre. İsteğe bağlı olarak yine burayı 0 olarak bırakabilirsiniz aynı fiyattaysa. Ya da direkt olarak varyanta özel fiyat girişi yapmak isterseniz alanı sağa doğru kaydırdığımızda burada fiyat alanları bulunur. Örneğin N11 indirimli. Burada 450 TL olarak fiyatımı belirledim. Burada 0 olarak kalması yine bir varyantımız 0 kalması zorunludur. Bu 0 olduğunda genel kısmındaki 400'ü baz alır. Buraya 450 yazdığım için de N11'e bu varyant 450 TL olarak gönderilir. Buradaki adetlerimizi yine bu alandan istediğimiz zaman değiştirebiliyoruz. Girişimizi sağlayabiliyoruz. Buradaki işlemi tamamladıktan sonra yine kaydet diyorum. Bizi pazar yerleri alanına yönlendirir. Burada ürünlerimizi göndermek istediğimiz pazar yerleri için kategori seçmemiz gerekir. Burada şu anda ürünü ekleme aşamasında olduğumuz için pazar yerleri sekmeleri görünmüyor. Bunun için sağ alttan ileri diyorum ve kaydet kapat diyorum. Tekrar ürünlerde ara dediğimde son eklediğim ürün en üste gelir. Buradan tekrar pazar yerleri kısmına geliyorum. Pazar yerlerine artık aktif olan pazar yerleri sekmelerim geldi. Örneğin N11'e ürün gönderimi nasıl yapılır? Sol alt köşeden bunun videosunu izleyip ürününüzü pazar yerine gönderebilirsiniz. Ya da Trendyol için sol alt köşeden varyantlı ürün ekleme, listeleme işlemi nasıl gerçekleştirilir kontrolünü sağlayabilir ve ürünlerinizi listeleyebilirsiniz. Siz de bu şekilde kolay ürün ekle kısmından varyantlı ürünlerinizi entegreye ekleyebilirsiniz.